Evet çocuklar, Tonguç Akademi'ye hoş geldiniz. Bu sene dördüncü sınıf Türkçe dersini birlikte işleyeceğiz. Bakalım bu sene Türkçe dersinde neler öğreneceğiz? Hangi ünitelerde hangi konuları beraber işleyeceğiz? Kısaca bir göz atalım isterseniz. Hadi başlayalım, neler öğreneceğiz bir bakalım. Evet, birinci ünitemizde sözcükte anlamı öğreneceğiz. Sözcükte anlamla beraber eş ve zıt anlamlı kelimelere bakacağız. Ve aynı zamanda sesteş sözcükler nasıl yazılır, hangi anlamlara gelir, nerelerde kullanılır, bunların hepsini Türkçe dersinde işleyeceğiz. Ve tabii gerçek, mecaz, terim anlam. Bir kelimenin gerçek anlamında kullanımı nasıl olur, mecaz anlamda nasıl kullanırım ve terim anlamlı kelimeleri nasıl ayırt ederim, bunların hepsini birinci ünitenin içinde işleyeceğiz birlikte. Ve ikilemeler, pekiştirmeli sözcükler, bağlantı ifadeleri, deyimler. Yani ikilemeleri nasıl ayırt ederim, nasıl yazarım, cümle içinde nasıl kullanırım, bunları işleyeceğiz. Pekiştirmeli sözcük, bir şey anlatırken onu daha pekiştirmek için, o anlatımı daha kuvvetlendirmek için nasıl kullanırım, nerede kullanırım, bunları işleyeceğiz. Ve bağlantı ifadeleriyle deyimler. Deyimleri az çok mutlaka birçok deyimi duymuşsunuzdur. Kulağınıza aşina olduğunuz bazı deyimler vardır. Bunları atasözleriyle ayırt etmeyi öğreneceğiz ve cümle içinde nasıl kullanılması gerektiği, olayları anlatırken o olaya uygun nasıl deyim seçmemiz gerektiğini beraber işleyeceğiz. Ve tabii ki nezaket ifadeleriyle konuşma. Konuşurken nelere dikkat etmeliyiz, nasıl konuşmalıyız, birbirimize nasıl hitap etmeliyiz, kelimeleri nasıl telaffuz etmeliyiz, bunların hepsini bu sene birlikte bu konunun içinde işleyeceğiz. Evet, devam edelim. Başka hangi konulara göz atacağız birlikte bu sene? Kurallı ve devrik cümle. Yani bir cümle nasıl kurallı olur, nasıl devrik olur, neye göre bu durum değişir, bunların nasıl olduğunu işleyeceğiz ve soru ve ünlem cümleleri. Yani soru cümlesi nasıl kurulur, ben nasıl ayırt ederim soru cümlesini, bir cümle soru cümlesi midir, değil midir, bunu nasıl fark ederim, nasıl ayırt ederim, bunları işleyeceğiz. Ünlem cümleleri aynı şekilde nasıl fark ederim, nasıl ayırt ederim ve hangi noktalama işaretlerini kullanırım, bunları işleyeceğiz. Sebep, sonuç ve karşılaştırma cümleleri, yani kullandığımız cümlelerin hangileri sebep, sonuç, hangileri karşılaştırma, aradaki o ince farkı birlikte işleyeceğiz ve ayırt etmemiz çok daha kolaylaşacak. Benzetme, örneklendirme, gerçek ifadeler, hayal ürünü ögeler, duygusal ve abartılı anlatım. Yani konuşurken kullandığımız benzetme, örneklendirme, bu örnekleri inceleyeceğiz. Gerçek ifade, yani gerçek hayatta karşılaştığımız o ifadeleri ve hayal ürünü olan ifadeleri, bunların arasındaki farkı inceleyeceğiz. Duygusal ve abartılı anlatım nasıl olur? Bir metni dinlediğimizde bu duygusal bir anlatım mıdır, abartılı anlatım mıdır? Bunların ayırt etme durumlarını inceleyeceğiz ve atasözleri ile özdeyişler, yönergeler. Yani az önceki konuda deyimlerden bahsedeceğimizi söylemiştim. Burada da atasözlerini göreceğiz, özdeyişleri, yani diğer bir adıyla vecizeyi göreceğiz. Ve bunların aralarındaki farkları, atasözü de geçmişten günümüze geliyor, deyimler de, ama aralarındaki fark ne? Özdeyişler ne işe yarar? Nerelerde kullanılır? Bunları işleyeceğiz. Ve yönergeler, bir metin anlatımı sırasında hangi yönergeler kullanılıyor? Nasıl takip etmeliyiz? Bunları işleyeceğiz. Bunların hepsini bu sene Türkçe dersinde birlikte göreceğiz.
Devam edelim. Metnimiz var artık. Metine geçeceğiz daha sonra çocuklar. Metine geçtiğimizde öncelikle metnin bölümlerine bakacağız. Giriş, gelişme, sonuç bölümleri. Bunların hangi başlıklarda nasıl başladığını, nasıl bittiğini, nasıl toparlandığını, metin içinde nasıl yerleştirildiği, bunların hepsini metnin bölümlerinde beraber işleyeceğiz. Hikaye unsurları. Hikaye unsurları dinlediğimiz metinlerde hikaye, masal, fıkra, bunları biliyorsunuz az çok. Biz bunların unsurlarını, içerisindeki temel taşları inceleyeceğiz sizinle birlikte ve metinde konu, ana fikir. Yani bir metnin konusu nedir? Bu sonuca nasıl ulaşırım? Ana fikri nedir? Bana ne vermek istiyor? Bunları nasıl bulurum metinde? Bunları işleyeceğim. Ve bunun şiir versiyonu, yani şiirde konu ve ana duygu. Biliyorsunuz şiirde fikirden ziyade duygu ön plana çıkan şeydir. Biz de şiirde konu ve ana duygu nasıl bulunur, nasıl belirlenir, şiirin konusu nedir, okuduğumuz şiirde ana duygu nedir, bunları işleyeceğiz birlikte. Bunun dışında beş N bir K. Bu soruları az çok biliyorsunuz. Kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve buna bağlı olarak, bu sorulara bağlı olarak biz olayları yorumlama becerisi kazanıyoruz. Bu konunun üzerinde duracağız. Bu sene Türkçe dersinin en önemli konularından birisi ve başlık içerik ilişkisi. Yani bir başlığa baktığımızda o metinle ilgili ya da o konuyla ilgili az çok bir fikir sahibi olabiliyor muyuz? İçeriğe uygun bir başlık belirlenmiş mi? Bu ikisi arasındaki ilişkiyi belirleyeceğiz ve belki biz de metinlerimizi yazacağız ve bu metinlerimize birer uygun başlık bulacağız sizinle birlikte. Oluş sırasına göre sıralama, yani bir durum yaşandığında önce hangisi olur, sonra hangisi olur, devamında ne olur, en son ne ile biter, bunları sıralamayı göreceğiz. Ve afiş, poster, karikatür farkını nasıl yapılır, hangi aşamalardan geçer, bizler de birer afiş, poster, karikatür örneği yazabileceğiz. Ve ikinci temamız, artık daha farklı bir konuya geçiyoruz. Metni tamamlama, yani yarım verilen bir metni kendi düşünce dünyamıza göre istediğimiz gibi tamamlayabileceğiz ve bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Farklı yazı karakterleri, yani metinlerde kullanılan farklı yazı karakterlerini inceleyeceğiz sizinle. Bilgilendirici, hikaye edici metinler, yani metinlerin iki türlü versiyonunu göreceğiz. Bir bilgilendirici olanları, bir de hikaye edici olanlarını göreceğiz. Hikaye edici olanlarını zaten masal, öykü, anı gibi olaylarda daha önce dinlemişsinizdir. Biz burada bilgilendirici metini, hikaye edici metinlerin farkını da işleyeceğiz beraber. Şiir yazma, imza, yani belki metin yazabildiğimiz gibi kısa dörtlükler şeklinde bile olsa e, şiir yazma tekniklerini öğrenip nasıl davranmamız, nasıl yapmamız gerekiyor bunları öğrenip birer dörtlük şiirler yazabileceğiz birlikte. Form doldurma, bir form nasıl doldurulur? Ee, örneğin sınav giriş formu ya da kayıt formu, bunlar nasıl doldurulur? Bunların örneklerini göreceğiz ve büyük harflerin kullanıldığı yer. Türkçe dersinde en çok yaptığımız yazım hatalarından biri büyük küçük harflerin yanlış kullanılması. Bu konuyla birlikte bu noktayı daha iyi anlamış olacağız. Evet, Devam edelim. Sayıların yazımı, cümle içinde sayıları nasıl yazmam gerekiyor ya da e, sayıları yazarken aralarına hangi noktalama işaretlerini koymam gerekiyor? Bunlara beraber bakacağız. Kısaltmaların yazılışı, yani doktorun kısaltılmışı nasıl yazılır ya da herhangi bir şeyin kısaltılmışı yazılırken nelere dikkat ederiz? Yanına nokta koyar mıyız, koymaz mıyız? Büyük harfle mi başlar, küçük harfle mi başlar? Cümle içinde nasıl yazılır, cümle başında nasıl yazılır? Bunların hepsini kısaltmaların yazılışında göreceğiz birlikte. Bir de K ve D'nin yazımı e, çok karıştırılan bir konu gibi görünebilir ama çok küçük bir püf noktası var. Bu püf noktayı birlikte işlediğimiz zaman e, siz de eminim çok kolay bir şekilde hata yapmadan K ve D'yi yazabileceksiniz. Pekiştirme ifadelerinin yazımı, yanlış yazılan ifadeler. Bakın yanlış bile e, bazen yanlış diye yazdığımız bir kelime. Yani bu tarz birbirine çok yakın, benzer gibi görünen ama hatalı bildiğimiz, yani yazımını yanlış bildiğimiz kelimeleri öğreneceğiz. Doğrularını yazmayı öğreneceğiz birlikte. Ve noktalama işaretlerimiz, metnin, yazının, konunun en önemli temel unsurlarından biri noktalama işaretleri. Doğru kullanılması gereken durumlarda yanlış yaptığımız zamanlar oluyor ve bu yüzden de metinde yanlış anlaşılmalar ya da okuduğumuz şeyde anlamama gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Bunun önüne geçmek için noktalama işaretleri nerede, nasıl kullanılır, en doğru yeri neresi, bunları işleyeceğiz birlikte. Ve üçüncü temamız. Tabii ki bütün Türkçe dersimiz boyunca okuma ve dinleme yapacağız. Bunların kurallarını da mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Kurallarını öğreneceğiz. Dijital metinler ve medya metinleri, yani sadece kitaptan okumayı değil, dijital sosyal medya, internet üzerinden de metin okumayı birlikte göreceğiz. Medya metinlerini yorumlamayı göreceğiz birlikte. Yani okuduğumuz bu metinlerde ne anlatılmak isteniyor, bunlar üzerine konuşacağız. Şekil, sembol ve işaretler. Şekil, sembol ve işaretler göreceğiz. Grafik, tablo yorumlama, yani bize verilen bir grafikte, bir tabloda hangi verilere ulaşabiliyorum, hangi bilgileri elde edebiliyorum ya da edemiyorum. Bunların üzerine duracağız ve harita yorumlama, gördüğümüz haritaları yorumlama yapacağız. Ve tabii bunları yaparken genelde kaynak kitaplardan yararlanıyoruz. Bu senede e, sıfırdan dörde bunun için uygun bir kaynak. Çünkü içinde birçok konuda hem soru var hem konu anlatımı var. Yani hem tekrar yapabileceğiniz hem de soru çözebileceğiniz bir kaynak. Çünkü konuları mutlaka tekrar etmemiz ve konularla ilgili soru çözmemiz gerekiyor çocuklar. Evet çocuklar, bu sene Türkçe dersinde bu konu başlıklarını daha ayrıntılı bir şekilde birlikte işleyeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.